Herkese selam millet. Gördüğünüz gibi üstünde demir set var. Sadece ayağımda bot yok. O da şeyden dolayı. İşte madene falan indim. Orada öldüm öldüm. O yüzden set yaptım. Ama demir yetmediği için şey yapamadım. İşte en son videoda şey diyorduk. İşte denizi göstereyim, şuradan ilerleriz falan demiştim. İlerledik oradan. İşte tek, e, sandık yaptım. Sandıkta tekne yaptım. Onunla geldim. Burayı buldum. Dedim en azından yeşillik falan. Şurada da biyom var hani. Bu renkli taşların falan olduğu biyom var ya. Orası var. Madene de şuradan indim. Şuradan aşağı indim. Oradan birazcık derinlere kazdım. Madenden bulduğum eşyalar falan burada. Bak elmas falan. Yani sizin olmanız sürede bulduğum eşyalar. Üstümdeki eşyalarda da şey yapacağız. Küçük bir ev yapacağız bugün. Onun eşyaları. Rastgele dizdim üstüme. Bunlar da madenden ve yolda gelirken topladım. Şuradaki ağaçları kestim. Hep bütün eşyalar burada işte. Buradaki zaten olduğu gibi duruyor. Burada balık. Bir sürü balık topladım şuradan. Hepsini kestim kestim. Pişirdim. Şimdi küçük bir ev yapacağız. Hiçbir amacı yok. Sadece yapmak istedim. Yapacağım yani, o kadar. Evi hatta şuraya bile yapabilirim. Önce içini yerleştireyim. İçinde bir tane bundan olacak. Sonra bir tane ocak olacak. Bir de sandık olacak. İki tane. Evin içinde bunlar var. Temeli bunun etrafına döneceğiz. Bu şekilde. Kaç blok olmuş burası mesela? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı blok. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle. Şimdi bir sonraki bölümde şey yapmayı planlıyorum. Neden ona? Ev yapmayı. Ya bu küçük bir ev. Yok, bir sonraki bölümde ev yapmayız ya. Şey yaparız, neydi o? Tarla ve ahır yaparız. İkisini bir arada çıkartırız büyük ihtimalle. Çünkü yemek sıkıntısı illaki çekeceğim. Tarladan ektiğim şeylerle ekmek yaparım. Ahır yaptığımızda da inek, koyun vesaire etinden, yününden, sütünden, her şeyinden faydalanacağız. Zemini de böyle kaplıyoruz. Bir sonraki videoda ahır vesaire yapacağız. Şimdi ben bunu kazdığım zaman kapılar gidecek değil mi? Aynen gidiyor. Şimdi kapıları yeniden koyalım. Şimdi evin üstüne çıkalım.
Ben yüksek tavanlı evleri seviyorum. O yüzden buradaki evin de tavanını yüksek yapıyoruz. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. İlk sezonda hani bir yer yapıyorum göstermem demiştim ya. Orayı göstermemi isterseniz bana yorumlarda belirtin. Ve ben orayı PlayStation'dan onu çekmek, montajlamak çok uzun sürüyor ama eğer çok isterseniz yorumlarda belirtin. Ben de onu çekerim. Biliyorsun işte yaptığım yere gösteririm. Hiçbir şey yapmam orada da. Sadece yaptığım şeyleri gösteririm. Başka da bir şey yapmam. O yaptığım yerleri gösteririm. Bir detaylı bir bakarız haritada ne var ne yok. En azından merak edenler olursa onları göstermiş olurum. Ama belirtin bana. bin abone olmadan da yapmayacağım onu. Çünkü yapmak istemiyorum. bin abone çok imkansız gibi bir şey zaten. bin abone olursa yaparım. Bir de belirtirsiniz yorumlarda. Yap, çek falan. Yani duruma göre değişir. Cam. Cam koyalım. Şimdi bir tane buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Yatak koymuyorum. Çünkü yatak yok. Ya burası şey olacak işte. Kulübe. Sığınma evi gibi bir şey. Bu kadar. Bakarsınız ileride köyle getiririz. Buraya şey yaparız, koyarız falan. Bu video bu kadar olacak. Sadece bir şeyler anlatmak istedim. O sırada bir şey yapalım dedim. Ev yaptık. Bu evde bir şeyler. Bir sonraki videoda ahır ve şey yapacağız. Tarla yapacağız. Tarlayı nereye yaparız bilmiyorum. Ev için çok acele etmeyeceğim. Biraz eşya toplarım. Güzel şeyler toplarım falan. Taştan ev yapabilirim buralara. Ya da dağın tepesine yerleşirim. Çok güzel olur. Oradan tepeden böyle bir şey çıkarız. Yamaç çıkarız. Aşağıda cam yaparız. Yürürken bu, buraları görürüz işte. Ev projesini oraya büyük bir proje yaparız ev için. Şimdi tarlaya falan şuraya tarla yaparız mesela. Sonra bakayım. Yani tarla orada olur. Ahır da buralarda bir yerde olur. Ayarlarız. Ahırı üstü kapalı yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ya çok iyi şeyler beklemeyin benden ama güzel bir şeyler yaparız. Atları da evcilleştiremedim. Elmaları da harcamak istemiyorum da. Elma vardı. Nerede? Şurada yedi tane elma var. Şurada ağaçları kesmiştim zaten. Buradaki ağaçların hepsini kaldırmayı hedefliyorum yavaş yavaş. Daha sonra şu çöl var ya. Çöle toprak koyacağım. Ağaç çekeceğim. Niye bilmiyorum. Fantezi olsun. Neyse bu videoda bu şekilde olsun. Anlatmak istediklerimi anlattım. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.